Evet, seni tanıyalım.
Merhaba, ben Yiğit.
Yiğit, nasıl gidiyor Bahar Şenliği? Daha kortej yürüyüşü oldu, eğleniyor musun?
Şu an güzel başladı. Gayet eğlenceli gidiyor.
Neler bekliyorsun Bahar Şenliği'nden?
Çok güzel olmasını umuyorum.
Konserlere hazırlandın mı? Hazır mısın konserlere?
Konserlere tabii ki hazırız.
Eğleneceğim diyorsun sonuna kadar.
<laughs> Aynen, sonuna kadar eğleneceğim ve eğlendireceğim.
Sana iyi eğlenceler diliyoruz Yiğit. Bahar Şenliği için ne düşünüyorsun?
Vallahi o kadar seneden sonra iyi oldu bizim için. Mutluyuz, sevinçliyiz. İnşallah güzel geçer ve devamı gelir.
Neler umuyorsun, neler bekliyorsun Bahar Şenliği'nden?
Eğlenmeyi umuyorum. Dört gün boyunca eğlence, eğlence.
Sen neler düşünüyorsun?
Vallahi kendi okulumuzda eğleneceğimiz için çok mutluyuz. Bahar şenliklerini sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bahar Şenliklerinden beklentilerin neler?
Vallahi tek beklentim eğlenecek, sınavlardan sonra kendi okulumda eğlenmek istiyorum.
Sen Bahar Şenliği'ni nasıl değerlendiriyorsun?
Bahar Şenliği e, uzun süredir kutlanmıyor. Onun için çok güzel bir etkinlik ve de her yöreden insanın kendi kültürünü, kendi ben şey e, kültürünü yansıtması açısından çok güzel bir şey. Umarım herhangi bir e, aksilikle sonuçlanmaz ve öğrencilerin sağduyusuyla daha güzel bir şekilde kutlanır.
Dans gösterilerinin ardından Yakın Doğu Üniversitesi Müzik Kulübü bir de konser verdi.
Küçücük bir gülüşün alevlendiriyor külleri. Soranlara unuttum diyorum, adı neydi hatırlamıyorum. Ben artık sevmiyorum. Yalan!